Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, bugün size Allah nasip ederse kahvaltı serimizin dördüncüsünü yapmaya niyet ediyoruz. Ve dördüncü serimiz milföy hamurundan mendil böreği ismini verdiğimiz böreği yapmak istiyoruz. Siz onu daha sonra kendi kafanıza göre şekilleri verebilirsiniz. Şimdi malzemelerimi tanıtıyorum. Bunu en düşük, en minimum azdan yapıyorum. Yoksa biz normal daha da fazla yapıyorduk. 300 gram un toplamda. Bardaklarım 100'er gram ama biraz eksik. Bunu görün. Bir de şurada bir bardaktan bir parmakta biraz daha fazla eksik su. Ve bu da açmak maksadıyla kullanacağım un. Bunu ayrı katıyorum. Ve de 10 gram tuz. Evet, şimdi unlarımı şuraya ortaya döküyorum. Ortasını açıyoruz. 10 gram ve yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz. Suyumu alıyorum. Bismillah dedik. Buna herhangi yumurta, sirke, mirke gerek yok. Unu yine her zamanki gibi kaliteli bir unumuz. Evet sevgili dostlarımız, hamuru yoğururken fazla ezeceksiniz. İyice özleştireceksiniz tabiri caizse. Hamurumuz ne kadar güzel özleşirse mamulümüz, her mamul ama sırf börek değil. Ekmek olsun, pasta olsun, börek olsun, çörek olsun. Hamuru güzel yoğurduğun zaman mamulümüz bir o kadar da kaliteli olur. Şimdi bu 15-20 dakika <clears throat> 15-20 dakika dinlenecek. Ondan sonra yağını vermeye başlayacağız. Evet sevgili dostlarımız, şu anda hamurumuz üzerine laylonu kaldırıyorum. Kabuk tutmasını örtüyorum. Yeteri kadar dinlendi. Önce şunu şöyle kulaklarını meydana götürüyorum. Şurada göbeği açıyorum. Bu ortasına yağımızı koyacağım. Yağımız 180 gram ve paketin üzerinde 50'şer gram şeyler var. Bölümler var. Ondan terazisi olmayan arkadaşlar ona göre ayarlayabilir. Birazcık yağı hafiften elimde şey yapacağım. Yoğuracağım. Çünkü pütürlü oluyor yani.
Tam orta göbeğini yerleştirdik. Ve şu şekil katlıyoruz bunu. Bir de karşılıklığından alıyoruz. Evet, bu gene birazcık dinlensin. 5-10 dakika dinlenecek. Ondan sonra tekrar açacağız bunu. Örttük hamurumuzu. Evet. Evet sevgili dostlarımız, şu anda ilk turumuzu açmaya başlayacağız. Hafiften altını unluyoruz. Üstüne de biraz un atıyoruz. Elimizle şöyle açabildiğimiz kadarıyla açıyoruz. Ara sıra böyle ters düz yapıyoruz. Evet, yeterince genişliğini açtık. Şimdi katlayacağız bunu. Şöyle hafiften yine bir merdane geçiyoruz, düzeltiyoruz. Bunu yarım saat falan dinlendiriyoruz. Ondan sonra tekrar açıyoruz. Yarım saat dinlenebilir, bir saat dinlenebilir. Sıkıntı yok yani. Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız. Şimdi böreğimizin ikinci turunu atacağız. Bir tur attık. Bir tur daha atacağız. Ve ondan sonra böreğimizi işleyeceğiz, keseceğiz.
Sevgili dostlarım, şu anda ikinci turu attık. Laylonla kapattık. Hamurumu dolapta katacağım. Bu mümkün mertebede birinci turu bir saat arayla attım. İkinci turumu da bir saat arayla attım. Son kesimi, bundan sonra son keseceğim. 2 saat falan dolapta duracak, dinlenecek. Ondan sonra böyle bir keseceğim. Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, şimdi böreğimizin iki turunu tamamladık. Üçüncüsünü de kesiyoruz. Yaklaşık 2 saatten fazla durdu. Evet, şimdi sevgili dostlarımız böreğimizi bu kadar açtık. Yaklaşık 2 milim civarında bir kalınlığı vardır bunun. Uzunlama 3'e böleceğim. Enleme de 5'e böleceğim. Yani 5, 10, 15 tane buradan börek çıkacak. Ama siz bunu isterseniz böyle sigara böreği tarzında değişik değişik şartlarda kıvırabilirsiniz. Buradan kesersiniz. Böyle parça parça yapabilirsiniz. Ufak ufak yapabilirsiniz. Bunlar keyfe kalmış olan bir şey. Yani bu hamur şimdi milföy hamuru. Bunu böyle parça parça kesip dolaplarda da arada ince laylon katıp bekletebilirsiniz. Ama bu tür hamurlar ne kadar dolapta bekleseniz de günübirliğin verdiği randımanı vermez. Veya bir gün önceden de hamur yapabilirsiniz. Günübirliği kadar randımanın dolaptaki o zaman diliminde biraz bir aşınma oluyor diyelim tabiri caizse. Günübirlik taze hamurun verdiği verimi vermez. Evet. Şimdi şu bıçağımızı alalım bakalım. Artan parçaları içlerine katabiliriz. Bir sıkıntı yok. Evet, şimdi peynirimizi katalım içine.
Şu anda böreğimizin üzerine yumurtayla yağlıyoruz. Sevgili dostlarımız, şimdi üzerine birazcık çörek otuyla biraz susam atacağız. Bu arada çörek otunda özelliğini biliyorsunuz zannedersem ama ben yine bir defa da söyleyeyim. Bu vesileyle her şey vesile olması gerekiyor. Peygamber Efendimiz demiş ki bu çörek otu ile ilgili ölümden başka her türlü derde devadır. Değerli dostlarımız, yani çörek otu gerçekten bunu ihmal etmeyin. Tavsiye ederiz. Çünkü Peygamberimiz tavsiye ettiyse bizler başımız üstünde yeri vardır. Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız. Böyle tavada güzel ama inşallah pişince de güzel olur. Hep beraber göreceğiz. Fırınımızı alt üstüne ayarladım. 170 derece ayarladım. Hemen hemen 180. 30 dakikalık sıcak bir fırına katıyorum. Evet sevgili dostlarımız, şu anda böreğimiz güzel görünüyor. Bir ters çevireceğim ben bunu her şeye rağmen. Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, böreğimiz de Allah'a çok şükür mükemmel bir şekilde pişti. Şu anda ben size bunu bir altını göstereyim. Çünkü altını göstermek bize önemlidir. Böreğin altı piştiği zaman üstü zaten görüyorsunuz pişti. Bu içinizi çekmiş demektir. Bir yarım saat biraz soğusun, ondan sonra servisimizi yapacağız. Sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, bir videomuzun sonuna geldik. Şu anda mamurimizin tanıtımına geçmeden önce bu mendil börek, yani milföy hamuruna yapmış olduğum mendil börekle talaş böreğin aradaki farkı size kısaca anlatayım. Siz yine mukayese yapın kendi dünyanızda. Bu milföy hamurdaki yağı daha fazla katıyoruz. Orantına bakar farkına görebilirsiniz. Öbür talaş böreğindeki yağı daha az yaptık. Öyle olması gerekiyor. Ve onu çiçek yağına açtık. Ve bunu da unla açtık. O çiçek yağı açıldığı için o bazen çıtırtısını duyalım diyordu arkadaşlar mesela daha öncekinde. O börek çok fazla çıtırdamaz. Çünkü yağla açıldığı için yumuşak olur. Evet, kabarması güzel olur ama ne kadar şey olursa o çıtırdamaz kesinlikle. Bu börek kısmen bir çıtırdama belki olur. Bu biraz da kurudu, kurumsu ama bu daha da lezzetlidir. Çünkü yağ oranı daha fazla. Bu bir.
Şimdi ikinci olarak yine bana muhtemelen margarinle çok yazılar yazacaksınız. Çünkü katıldığım yerler var, katılmadığım yerler var. Mesela bazı margarinle ilgili arkadaşlar şunu söylüyor. Haramla ilgili diyor. Dinen haram diyorlar. Ben bunu kesinlikle reddediyorum. Dinen haram değil. Fakat şunu diyebiliriz. Sağlık açısından bir sıralama yaparsak şayet sağlık açısından birinci derecede elbette ki bildiğiniz gibi tereyağı ve zeytinyağı bunlar en kaliteli, insan vücudunda faydalı. Sonra çiçek yağı faydalı. Margarin bunlardan kısmen daha biraz daha aşağıda ama biz margarini artık zaten yıllarca yedik. Yiyoruz. Yemeye de devam edeceğiz. Ama buradaki sıkıntı şu. Hani bir söz vardır ya, bunu çok yorumlarımda yazdım. Azı karar, çoğu zarar. Yani bizim ölçümüz bu olması lazım. Yani sen günde yani 50 gram, 100 gram margarin tüketirsen elbette sana sıkıntı olur. Ama kararına giderseniz çok fazla bir şey olacağını zannetmem. Bununla beraber gönül isterdi ki margarinsiz yapalım ama öyle bir şey de yok artık dünyamızda. Bu açıklamayı yaptıktan sonra şimdi böreğimin içini gösterme ve kesme çıtırdatacak inşallah.
Evet.
Yakından çeker misin içinin kesini? Evet, bir de bunu göre keselim. Mesela bu sesi talaş böreğini bulamazsınız. Bakın. Bakın. Evet. Böreğimiz harika. Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu vesileyle kahvaltı serimizin dördüsünü tamamladık. İnşallah Ramazan'da farklı farklı bir tatlılarla karşınıza çıkacağız. Hepinize Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.